Dünyanın en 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 uzun rayını biraz daha uzattık. Burası bizim şarkı çalma yerimiz.
Vagonumuzu koyacağız. Bir saat gidiyor.
Evet arkadaşlar, bakın çok uzun sürer diyorsanız kesinlikle izlemeyin. Çünkü bakın acayip uzun sürecek. Hocam. Evet, gidiyoruz. Daha yeni başladık arkadaşlar. Merak etmeyin.
Evet, daha yeni. Çok yeni hem de. Öyle değil mi?
Dün 7 senelik 7 kişilik rayı 500 kişilik 500 senelik yaptık.
Evet. Abi ama sana bir şey demek istiyorum. Burayı o kadar daha uzattık ki inanamazsınız. Öbür videoda da çekmiştik ray videosu. Rayımızı daha uzatıp çektik şimdi de. Daha doğrusu çekiyoruz desek daha iyi.
Konuşmayalım da arkadaşlarımız tadını çıkartsın, izlesinler.
Evet.
Evet, şimdi geldik. Burası çok süper.
Ama dur bir dakika, ne oldu?
Şuradan devam edelim.
Evet. O yolun sorununu çözeceğiz ama.
Biz çözeceğiz. Evet. Süper bir atlayış daha geldi. Ve yine aynı yoldan.
Dur bir dakika, yine bir şey oldu ya.
Yok, bir şey olmadı bak. Ray düştü.
Aa, iki ray. Abi yeter ya.
Evet, Power rayımızdan geçiyoruz.
Sonra yine normal raya döneceğiz.
Evet. Gidişat devam ediyor.
E tamam da bu çok uzun olmuş yani.
İşte o kadar da olacak yani. 500 kişilik 500 senelik yolumuza devam ediyoruz.
Evet.
Ha, tavuk eti varmış.
Evet.
Vay, denizden geçtik yine.
Evet. Normal rayımıza ne zaman döneceğiz abi?
Daha var normal rayda. Geçiyoruz. Buraların heyecanı kalmamış. Ama biz yine de geçiyoruz. Ve artık normal rayımıza döneceğiz. Biraz sonra.
Arkadaşlar suyun ortasından geçeceğiz.
Bakın. Buradan düştüğünüzü hayal edin.
Balkabağlardan geçtik.
Balkabağları kim koymuşsa.
Su gelmeyen bir yerden daha geç.
Aha!
Evet.
Artık normal şeyimize ulaştık.
Evet.
Oy.
Oy.
Arkadaşlar korku tüneli yapmaya çalıştık ama olmadı.
Yerin altına zombi koyamadık.
Evet.
O yüzden bakın şimdi gireceğiz o tünele.
O tünele şimdi gireceğiz. Bak orada da bir delik var ya arkadaşlar. Oraya gireceğiz. Bakın korku tünelini buraya yapmaya çalıştık.
Onu.
Ananı!
Arkadaşlar süper oldu.
Oo.
TNT ile patladık. Uy, çok süper geçti.
Uy, çok süperdi evet gerçekten.
Evet arkadaşlar bakın 3 dakikaydı daha önceden ve sona erdi. Bu kadar çabuk sona ermiş olamaz ya.
Evet. Biz daha çok uzatacağız. Bir dahaki videolarda.
Bekleyin ya, şu yandan da bir kere daha geçebiliyor muyuz? Bak mesela şuraya koysak tersine doğru gidebiliyor muyuz?
Evet.
Gidebiliyormuşuz. Şimdi geleceğim denize atlayacağım.
Uç.
Lan denizin dibine batmadım.
Serinledin abi.
Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Şimdi ben deneyeceğim.